Bilimsel çalışmalar evrenin gizemini çözmeye yöneliktir. Çözüme ulaşan her sistematik bilgi aslında Tanrı'ya giden bir yol sunar insanlığa. Daha çok anlayan, bilen insan, yaratıcının evrene verdiği düzeni kavrayarak Tanrı'yı anlamaya başlar. Hangisine ulaşılabilir? Bilimsel çalışmalar dinin etkisinde yapılır. Yaratıcının varlığına dair kanıt bulunamaz. İnsan zihni evren karşısında acizdir. Bilim evreni anlaşılır kılarak insanı Tanrı'ya yaklaştırır. Bilimsel yöntem metafiziği kavratamaz. Arkadaşlar, daha çok anlayan, bilen insan, yaratıcının evrene verdiği düzeni gözlemleyip Tanrı'yı anlar diyor. Yani bilim, insanın evreni anlamasına sebep oluyor ve evreni anlayan insan da bu şekilde evreni yaratan yaratıcıya yani Tanrı'ya yakınlaşıyor. Cevap D olur. Panteizm ya da tüm tanrıcılık, her şeyi kapsayan içkin bir tanrının, evrenin ya da doğanın Tanrı ile aynı olduğu görüşüdür. Hangisi panteizme uygun bir iddiadır? A'da Tanrı evrene aşkın bir konumdadır. Halbuki panteizme göre Tanrı evrene içkindir, yani içindedir. Yaratıcının varlığı reddedilmelidir diyen görüş ateizmdir. Yine dinleri insanlar yarattı diyen ateizmdir. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilinemez diyen görüş agnostisizmdir. Bakın evren yani doğa ve Tanrı aynıdır diyor. Yani Tanrı ve evreni bir ve özdeş gördüğü için panteizm, bizim cevabımız B seçeneği oluyor. Bu düşünceden hareketle hangisine ulaşılabilir? Tanrı üzerine yapılan tartışmaların temelde gereksiz olduğunu fark etmekte fayda var. Çünkü Tanrı insanın duyusal alemde algılayıp tanımlayabileceği bir varlık değildir. Bu nedenle böyle bir varlıkla ilgili net bir yargıda bulunmak doğru değildir. Bakın bu agnostisizmin bir iddiasıdır. Yani Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinemeyeceği savunulur değerli arkadaşlar. Çünkü bununla alakalı elimizde net bir delil yok der kuşkucu agnostik filozoflar. Cevap A seçeneği olur. Tanrı anlayışlarından hangisine ulaşılabilir diyor. Teizm Tanrı vardır diyen görüştür. Deizm Tanrı vardır ama evrene ikinci kez müdahale etmemiştir diyen görüş. Ateizm Tanrı yoktur, politeizm ise birden farklı, birden fazla Tanrı vardır demektir. Tanrı hakkında herhangi bir yargıda bulunmamalıyız. Tanrı var da diyemeyiz, yok da diyemeyiz diyen görüş agnostisizmdir. Bu yüzden cevabımız A olur.
Ben ölümün sadece fiziksel bir yok oluş hali olduğunu kabul etmek istemiyorum. Çünkü eğer ruhumun olmadığını, Tanrı'nın olmadığını ve beni bekleyen bir öteki dünyanın olmadığını kabul etsem, biliyorum ki ölümden korkacağım. Bu düşünceleri savunan kişinin Tanrı'ya inancıyla ilgili hangisi söylenebilir? Toplumsal bir dayatma olarak görmektedir. Dinlerin varlığını düzen için kabul etmektedir. Vahyin olanaklılığını reddetmektedir. Kendi varlığını Tanrı'nın ispatı olarak görmektedir. Psikolojik bir ihtiyaç olarak görmektedir. Arkadaşlar, eğer Tanrı yoktur desem ölümden korkacağım. Yani burada psikolojik bir ihtiyaç olarak bir çıkar amaçla aynı zamanda Tanrı'nın varlığına inandığını görüyoruz bu kişinin. Yani ölüm korkusunu alıyor Tanrı inancı. Cevap E olur. Parçadan hareketle hangisine ulaşılabilir? Bizler zorunlu olarak bir takım statülerle doğarız. Yani istesek de istemesek de seçmediğimiz bir aile, bir toplum, ırk ve dine sahibizdir. Bu durum dinsel motivasyonumuzun kaynağının bizim dışımızda olduğunu gösterir. İnanç öğretilen bir yetidir. Tanrı fikri doğuştan aklımızda vardır. Din doğduğumuzda toplumda hazır olan bir kurumdur. Tüm var olanlar Tanrı yasasına bağlıdır ve Tanrı ispatlanamayan bir varlıktır. Parçada özellikle bir takım statülerle doğduğumuzdan, bir aileye, bir topluma, bir dine mensup olduğumuzdan bahsediliyor. Bu da aslında dinin hali hazırda doğduğumuzda hazır olan bir kurum olduğunu bize kanıtlar. Cevap C olur. Parçadaki düşünceler Tanrı anlayışlarından hangisine aittir? İnsan bu düzeni kurmak ve iradesini iyi ve doğru olanı yönlendirmek zorundadır. Onun varoluş amacı budur. İnsan kendi varoluş amacının ne olduğunu, bu amaca nasıl hizmet edeceğini ve ölümden sonra nelerle karşılaşabileceğini Tanrı'nın sözleri sayesinde bilmektedir. Deizm, vahyi, peygamberleri, dinleri kabul etmeyen ama bir yaratıcı vardır diyen görüştür. Politeizm çok tanrıcılık, teizm tanrıcılık, agnostisizm bilinemezcilik, monoteizm tek tanrıcılıktır değerli arkadaşlar. Burada insanların iradesini kullanarak buna göre Aristo'nun Tanrı ispatı ile ilgili hangisi söylenebilir? A'da bilimsel temellere dayalıdır ama Tanrı doğrudan olgusal olmadığı için deney ve gözlem yöntemiyle tespit edilemez.
C'de inancın zorunlu sonucu olarak şekillenmiştir. Burada bir inançtan bahsetmiyor Aristo. Akıl ilkelerinden bağımsız ortaya konamaz bir temellendirme olduğu için. Olgusal ispatla değil temellendirme. Çünkü az önce de söylemiştik, Tanrı somut değildir. Aristo, Tanrı evrende hareket etmeyen fakat herkesi hareket ettiren bir ilk hareket ettirici demiştir arkadaşlar. Şimdi hareket edilen varlıkların var olabilmesi için bir nedene ihtiyacı varken ilk hareket ettiricinin, Tanrı'nın var olabilmesi için bir sebebe ihtiyacı yoktur. Yani burada neden sonuç ilişkisine dayalı bir Tanrı kanıtlaması söz konusu. Cevap B olur. Parçada savunulan düşünceler hangisine uygundur? Evrenin sebepsiz yere var olduğunu kabul etmek olanaksızdır. Her varlığın dayandığı bir yaratıcı kuvvet olmalıdır. Ancak akıl sahibi olan bizler için yaratıcı tarafından uyarıcı niteliğinde kuralların ve habercilerin olduğunu kabul etmek yanılgıdır. Teizm tanrıcılıktı, agnostisizm bilinemezcilik, ateizm tanrı yoktur iddiasında bulunur, panteizm tanrı ve doğayı bir görür. Yaratıcı vardır ama kurallar, peygamberler anlamına gelen haberciler yoktur diyen görüşten bahsediliyor. Yani bu parçada deizm vurgulanıyor. Çünkü deizme göre Tanrı evreni yaratmıştır ama yarattıktan sonra artık elini çekmiştir. Dinlere, peygamberlere, vahye ihtiyaç yoktur. Cevap D seçeneği. Parçadan hareketle hangisine ulaşılamaz? Dünya süreci Tanrı'dan çıkıp yine Tanrı'ya dönen bir daire hareketidir. Tanrı'nın yaratmasıyla başlayan bu süreçte kendisi yaratılmamış ve yaratan doğa olan tanrısal tin basamak basamak akar. Birinci basamak tanrısal düşüncelerdir ve bunlar yaratılmıştır ve yaratan doğadır. İkinci basamaksa tek tek nesnelerden meydana gelir. Bunlar yaratmayan doğadır. Yani doğada Tanrı, ideler ve tek tek nesneler olmak üzere üç kısım vardır. Şimdi tinsel kuvvet yaratılan evrene aşkın konumdadır. Yani evrenin dışındadır Tanrı sevgili arkadaşlar. Tanrı ile evrenin ilişkisi döngüseldir. Çünkü bakın basamak basamak akar ifadesi var. Mutlak ruh tüm varlığın ana kaynağıdır. Ne demek mutlak ruh? Tanrı'dır. Tanrı her şeyi yarattığı için ana kaynak Tanrı'dır. Tanrı da yarattıkları gibi varlık aşamasıdır. Çünkü bakın varlık sahasında üç kısım olarak değerlendiriliyor. Var olanların bir kısmı yaratma potansiyeline sahiptir diyor. Fakat burada bir kısmından ziyade tek bir yaratma potansiyeline sahip olan varlık var. O da tinsel kuvvet anlamına gelen Tanrı'dır. Bu yüzden D'ye ulaşamayız.
Buna göre bu düşüncenin temelinde hangisi bulunmaktadır? İnsan kendi kendisinin nedeni olan varlıktır. Halbuki insan kendi kendisini yoktan var edemez. Bu yüzden yaratıcıya ihtiyaç vardır. Parçamızda tanrısal akıl ve insani akıl aynıdır demiyor. Tanrı'nın yarattıkları ile aracılar yoluyla konuşmasından ya da insanın aklının sadece fizik alanı çözmesinden de bahsedilmiyor. İnsanlara verilen akıl sayesinde Tanrı yolunda eylemde bulunmasının bir aracı olduğu söz konusudur ve aynı zamanda insanın evrendeki amacı aklını Tanrı yolunda kullanmaktır. Ancak bu şekilde yaşamını anlamlı kılıyor. Demek ki Tanrı akıl aracılığı ile kavranabiliyor. Cevap C olur.